A yüz bire geldik yine. Buraya terlikler gelmiş, çok güzel. Biz yine bir market alışverişi yaptık. Eve gidince göstereyim. Hemen bakalım. Fiyatlar yine artmış. Mükemmel. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu da
Ben tavsiye edeceğim arkadaşlar.
edersin.
Yok hayatım.
Güzel oldu bence. Güzel. Siyah bayağıdır böyle siyahlar giymiyordum.
Evet Yelizciğim, bir de ben çekeyim dedim. Anca sen aniden açıyorsun kamerayı.
Senin ile yan yana olan boynu.
Instagram'da trend oldu. Sürekli karşılaştım. Çok böyle harika, mükemmel diye övülen bir bez vardı. Göstermek istedim. Böyle cam sil falan sıkmanıza gerek yok. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Yine arabadan bir açılış yapıyorum. Bugün benim dayımın oğlu, yani direkt dayım değil de annemin dayısının mı? Annemin amcasının oğlu dayım oluyormuş. Biraz karışık. <laughs> Onun düğünü var. Onun için de eşimle hazırlanıp düğüne gideceğiz. Ondan önce dedik ki bir kuaföre gidelim. Eşim de gidecek, ben de gideceğim. Ve pazar açıksa pazara uğrayacağız. Evde biraz eksiklerimiz var. Onları alacağız. Sonra eve geçeceğiz. Hazırlanacağız ve gideceğiz. Bugün de sizler için bir vlog başlatmak istedim hemen. Ee, iki günlük bir vlog olacak. Devamında da biraz temizlik yapmamız gerekiyor. Dün ben bayağı bir temizlik yaptım ama birkaç temizlik daha yapacağım. Onları da sizinle yapmak istedim. Böyle bir vlog olacak. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Videoma geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi eşimle birlikte para çekmeye geldik. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane kız var. Duymaz inşallah. Duymaz. <laughs> Ben de e, kızın saçları böyle ıslak gibi duruyor. Kıvırcık yapmış. Bu benim lise dönemimde çok meşhurdu. Bana da çok yakıştırırdım. Arkadaşlarım da severdi. Bir gün ben bunu sabah yaptım. Okula gittim. Böyle kıvırcık. Jöleliyorsunuz, ıslatıyorsunuz ve öyle duruyor. O zaman modaydı. Herkes saçlarımı ıslak sanıyordu. Şimdi eşim görünce diyor ki kızın saçlarına bak diyor, ıslatmış diyor. Niye bu havada diyor ıslak geziyor acaba falan. Bir zamanlar modaydı. Herhalde yeniden modaya çıkıyor. <laughs> Eşim anladı şu an onu anlattığımı. <laughs> Aynen.
O ne yapmış öyle ya? Baksana ya.
Adam.
Ruj şey.
Ha, ben de öyle yapıyordum işte lisede.
Ruj koyu ruj.
Lisede ben de öyle yapıyordum aşkım. Neyse gidelim hadi, utandım. <laughs>
Sen de mi koyu ruj yapıyordun öyle?
Yok, ben ruj se- çok sevmem. Ben hep böyle açık sürerdim.
Hayır. Modele modele baksana. <laughs> Ondan diyor.
Aynen. Hatta benim saçlarım çok çabuk dolaşırdı, böyle birbirine girerdi. Hep cebimde tarak olurdu. Arkadaşlarım dalga geçerdi. Bir gün de taraksız gez. Ama de pazara çıkmış. Gidelim. Bence. Kapanmadan.
Gideceğim mi?
Zaten birkaç eksiğimiz var. Onları alalım. Oradan geçelim.
E şimdi mi?
Hı hı. A yüz bire geldik yine. Buraya terlikler gelmiş. Çok güzel. Bakalım hemen. Bunlar yazın çok güzel oluyor. Ben de kırmızısı var. Bakalım belki bu sene bir tane daha alırım. Denize girerken, dışarıda gezerken çok iyi oluyor. Fiyatını da göremedim. Hı, otuz beş lira falandı bunlar. Bu Yudum'unki mi?
Hı.
Normal yüz kırk beş aynen. Zaten A yüz bir hepsi aynı fiyat da.
Alamıyorum bir tane.
yüz yetmiş altı lira var ya evde yok. İki tane var. Gerek yok da. Terlik alabilirsin.
dört yüz lira bu.
Ha, bu masalar. E, fiyat olarak uygun aslında da hafifliği nasıl bilemedim. Üste şemsiye takmışlar, yaz geldi. <laughs> Bir tane de ben şu sandalyelerden alacağız da. Aldım şöyle güzelinden alsak ama katlanabilsin yine. yüz altmış altı lira mı o? İnternette seksen doksan lira. Bak bundan aldım, beş yüz T L'ymiş. beş yüz lira görünce <laughs> ağanız geldi.
Başım ağaya geldi.
Beypazarı'na mı gidip alıyorlar? Biz yine bir market alışverişi yaptık. Eve gidince gösteririm. Ben yürüyerek aşağı indim. Eşimi aldım. Seni almaya geldim. Bak kıymetimi bilin. <laughs> Şimdi de eve geçiyoruz. Saatimiz az kaldı. Hava kararıyor. Bugün de hava çok kasvetli. Gidip bir an önce yemeğimizi yiyeceğiz. Hazırlanacağız. Size marketten aldıklarımı da gösteririm. Evde benim yemeğim var. Karnabahar yemeğim ama eşim dışarıdan bir şeyler almak istedi. Çünkü o, o bir günde tavuk ya da et yemezse doyduğunu hissetmiyor. <laughs> Şimdi saatimiz de altıya geliyor. Bir saatte hazırlanmamız lazım. Hem yemeği ısıtırım hem dışarıdan bir şeyler alacak. Gitti şöyle sipariş vermeye. Artık yeriz. Yoksa yetişemeyeceğiz. Evet, biz eve geldik. Hemen hızlıca size aldıklarımı göstereyim. Market alışverişi. Bir önceki videoda gidecektik eşimle, gidememiştik. Söylemiştim sizlere de. Hemen bakalım. Fiyatlar yine artmış. Şöyle bir tane kaşar aldık. Bu A yüz birin çok güzel oluyor. Hep bunu alıyorum. Tavsiye ederim. Bir kilosu yetmiş T L idi. Bu şekilde mantar aldık. Bunun fiyatı da on T L idi. dokuz doksan. on kuruşu esirgemeyelim. Sonra bir tane şöyle normalde Bim'inkini de seviyoruz. Bir de Sütaş mıydı en son aldık. O da çok güzel ama vaktimiz yoktu. O yüzden bir tane bunu aldık. Bu da güzel oluyordu.
Süt almayı unuttuk.
İnşallah beğeniriz. Sütü yarın alalım hayatım. Yarın da çıkacağız zaten. Şöyle muz aldım. Muzu pek şey yapamadım ama bu arada canım istedi. O yüzden alayım dedim.
Şöyle benim sürekli elimde kullandığım rendem vardı. Sağ olsun eşim <laughs> kırdı burasını. Ben de bir tane daha alayım dedim. Kullanıyorum onu da ama bazen e, lazım oluyor. Sürekli sürekli şöyle bir tane daha aldım. on T L'ydi. Bu çok güzel, tavsiye ederim. Pazarda domates yirmi beş T L, otuz T L. A yüz bir'de on beş liraydı. Şöyle biraz domates aldım. Ve e, eşim son zamanlarda çilek alıyor ama pek beğenemiyorum. Bu A yüz bir'in çileği çok lezzetli oluyor. Bundan aldık. Bir tane fiyatı da inmişti. on iki liraya mı düşmüştü? Evet, on iki, on bir doksandı bunun fiyatı da. Sonra on T L ve üzerine bu çikolatalar indirime girmiş. Biz bunu bir önceki oturduğumuz yerde çok fazla alıyorduk ve mükemmel. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu da yirmi T L'ydi. İçinden de beş on adet falan çıkıyor ve çok güzel, tavsiye ederim.
Ben tavsiye etmem arkadaşlar.
Edersin.
Yok hayatım. Çikolata sağlığa zararlı. Boş ver.
Ya <laughs> öyle diyor, poşet poşet çikolata taşıyorsun eve.
Yok.
<laughs> Şimdi onu en çok eşim yiyecek, görürsünüz. Şöyle bir tane tuvalet kağıdı aldık. on altılısı otuz altı lira mıydı? Öyle bir şeydi. Aynen. Sonrasında bir tane eşim kola aldı. Ve şimdi yemeklerimizi hazır... Ay konuşamadım. Şimdi yemeklerimizi hazırlıyoruz. Şöyle biraz da dışarıdan yemek almıştık.
Ki ya.
Onları yiyeceğiz. Sonrasında hazırlanacağız ve birlikte çıkacağız. Evet, ben hazırım, böyle siyahlara büründüm bugün. Niyeyse siyah istedim giymeye, güzel oldu. Tam da yaz gelmedi, havada biraz serin zaten. Üzerine de şöyle bir tane çantam ve deri ceketim var. Onu alacağım. Eşim de hazır. Şimdi çıkalım. Saatlerimiz yediyi çeyrek geçiyor. Ve hazırlandık, çıktık. Biraz geç kaldık. Babam aradı nerede kaldınız diye. Bakalım. <laughs> İnşallah yetişeceğiz. Güzel oldu bence. Güzel. Siyah bayağıdır böyle siyahlar giymiyordum. Bugün biraz hava kapalı olduğu için dedim güzel olur yani. Normalde düğünlerde renkli giymek daha çok hoşuma gidiyor ama siyahın da asaleti bir başka. Bakalım düğünde yine çekerim sizin için inşallah. Yine biz <laughs> yan yanayız.
Büşra çantası kim ya? Yeni aldım. Ama iade edebilirim.
Niye?
İçeri hiçbir şey sığmıyor. Ne bileyim ben güzel. Evet Yelizciğim, bir de ben çekeyim dedim. Anca sen aniden açıyorsun kamerayı. Nasıl gidiyor?
Donuyoruz şu anda. Çok güzel çekiyorum Büşra Bey. Ne güzel çek.
Aynen.
Şu an.
Hayır, ben normal çekmeyi seviyorum aslında. Böyle daha bir şey duruyor. Ha, videolar yan atıldığı için mecbur böyle çekiyorum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Niye öyle oldu?
Sen çok küçük duruyor şu an. Sanki ben bir doksanım, ablam bir elli gibi oldum şu an.
Ama
Az daha sığınış.
şöyle bir düğündeyiz. <laughs>
Boynundaki boncuklarla nazaradır nazara. İkimizi, ikimizi koysunlar senin ile yan yana. Bile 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 sar yanıma, dolar onlar boynuma, boynuma. Ne olur benim gönlüm doldur doldur, madıma efenin gibi madıma türküsünü diyeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz sonunda evimize gelebildik. O kadar soğuktu ki hemen eşim ısınmak için sobayı açtık şurada elektrikli. Onunla ısınıyor. Biz de eve geldik. Böyle hala üzerimi çıkartmadı. <laughs> Bir de yağmur başladı. Neyse biz evimize geldik. Saatlerimiz de on ikiye geliyor. Yani akşam oldu, gece oldu. Şimdi sizlere bir tane kargom gelmişti. Onu göstermek istiyorum.
Şu e, Instagram'da Trendyol'da sürekli karşılaştığım çok böyle harika, mükemmel diye övülen bir bez vardı. Şu şekilde göstereyim. Ondan ben de aldım böyle Pella bez. Toplamda üç adet çıkıyor. İşte altmış sekiz lira, altmış üç lira falan fiyatları değişiyor. Ben altmış üç liraya almıştım. İndirimdeydi. Ve şöyle göstereyim. Toplamda üç adet çıkıyor demiştim. Bir tanesini ben açtım. Kullanıyorum ara ara. Şimdi bunları da açalım birlikte. Bakalım hemen. Şu şekilde bir tane açık gri, bir tane mavi. Zaten klasik renkler geliyor gelirken de. Bir tane de şöyle grimiz var. Şimdi sizinle birlikte bunu uygulama göstereceğim. Burada bir camım var. Biraz kirlenmiş, böyle leke leke olmuş. E, deterjan hiçbir şey sıkmanıza gerek yok. Direkt siliyorsunuz ve kendiliğinden kuruyor. O zaman bakalım nasılmış, beğenecek misiniz sizler de? Evet, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuralarda böyle lekeler var. İnce ince lekeler var. Şurada biraz leke var. Nasıl gösterebilirim? Ha, şuradan belli oluyor. Şimdi ben bezimi birazcık ıslattım. Şöyle hafiften ıslattım. Birlikte bir temizleyelim bakalım nasıl olacak. Ben çok memnun kaldım. Size de böyle göstermek istedim. Böyle cam sil falan sıkmanıza gerek yok. Direkt bu şekilde camlarınızı siliyorsunuz. Normal camda kullanıyorum. Şimdi ben hepsini farklı farklı artık bez yapacağım. Toz bezi genelde şu an bunu kullanıyorum elimde. Buralarda dağınık. Şimdi geldik ya yerleştiremedim. Size hemen bunu göstermek istedim. Bakın şöyle lekeler var. Bunları böyle bir silelim. Ben tamamen ıslatmadım. Şimdi böyle görüyorsunuz kendiliğinden kurumaya başlıyor. Evet, şöyle görüyorsunuz. Hatta şu an telefonumun kamerasını da sildim. Bayağı bir güzel bir bez. Aa, ne güzel oldu. Aynamı da şöyle tertemiz yaptı. Hiçbir leke kalmadı. Hiçbir şekilde kurulamaya ihtiyacınız yok. Direkt siliyorsunuz ve tertemiz oluyor. Ben Bence kesinlikle almanız gereken ve her evde olması gereken bir bez. Zaten benim bu tarz bezlerim vardı. Çok memnundum ama en çok bundan memnun kaldım. Aşırı beğendim. Sizlere tavsiye ederim. Bunun linkini aşağıya ekleyeceğim. Aslında birkaç marka var ama e, bunun markası şöyle bakalım. Pella diye geçiyor. Direkt bunu eklerim. Alabilirsiniz. Fiyat olarak diğerlerine göre daha uygundu ben aldığımda. Sizler de alıp temin edip evinizin her köşesinde kullanabilirsiniz. Deterjan kullanırsanız ömrü biraz daha kısalıyormuş. Kullanabiliyorsunuz ama biraz daha ömrü kısalıyor. Sizin tercihinize bağlı. Ben kullanmadan direkt böyle siliyorum. Her yer tertemiz oluyor. Yine size bir kısa bilgi vermek istedim. Daha sonra inşallah bezimizde güzel güzel temizlikler yaparız. Aslında yine bir temizlik yapacaktık ama yapamadık. Bu videoyu da burada artık kapatalım diye düşündüm. Çünkü düğün oldu, market oldu, daha fazla karışmasın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.